Ben geçenlerde bir tweet attım. Andımızın serbest kalacağını, andımızın kaldırılacağını düzeltiyorum. Bilmiyordum ben. Azınlık okullarında kaldırılacağı diye bir şey geçmişti. Şimdi Muhammed isminde, Muhammed Furkan isminde bir oğlum, Mücahit Ahmet isminde bir oğlum, Nur Filistin isminde bir kızım var. Hepsi de okula gidiyor, ilk öğretim okuluna. Şimdi o zaman ben o tweette dedim ki, ha ben çocukları eğer Hristiyanların okuluna gönderirsem, İslam'a göre tamamen şirk olan bir metni okumaktan uzak kalacaklar dedik. Allah başbakandan razı olsun andımızı kaldırdı. Andımız nedir diye bu, bu, çok tartışılıyor. Ben Müslümanın andı diye bir yazı yazmıştım. Enam suresi 79 ve 162. ayetler Müslümanın andıdır. İzleyicilerimiz eğer Google'da Müslümanın andı eğer hani acizane fakirin ismiyle beraber Fatih Can diye aratırlarsa yazıyı bulur. O ayrı bakış. Yalnız şimdi şurada bakmamız gereken bir şey var. 1933'te ülkede biliyorsun hiç Las kalmamıştı. Hmm. Kürt kalmamıştı. Adige kalmamıştı, Çerkez kalmamıştı. Ermeni, Yahudi zaten yoktu. 1933'te sırf Türktük biz. Ve bir şey dayatılmış. Denilmiş ki, Türk'üm. Lazım, Türk'üm, Türk'üm. Ya Kürd'üm, Türk'üm. Çerkez'im, ya Türk'üm. Sen ne yapacaksın, ne mutlu Türk'üm diyene ya. Evet, doğruyum, çalışkanım. Yani doğru ve çalışkan olmanın ön şartı ne olarak bir işe e verilmiş? Türk'üm. Yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak. Küçüklerimi korumak diyorsun. Ben Müslümanım. Enam suresi 162. ayet Müslüman andı diyorum. Benim çocuğuma Müslümanın andı okutulmaya kalkısa ben aynı mücadeleyi o okula da veririm. Çocuğa ant okutulmaz. Faşizmdir. Ya çocuk mu çocuk çocuk. Oyun çağında zaten gelmiş senin kucağına. Okulsuz toplum Ivan İliç. Tavsiye ederim. Zaten o tartışmayı hiç yapamıyoruz. Yani okulun işlevi. Oraları geçtik. Zaten ben sana emanet ediyorum gönderiyorum. Sen kimsin ki ne hakla benim çocuğumu sabahleyin alıyorsun ant okutturuyorsun. Varlığını ya şimdi bakın yasan küçüklerimi korumak yalan korumadın ant okutturuyorsun çocuğa masum. Büyüklerimi saymak yalan oruçluyu şirketinden atıyorsun. Sakallı çalıştırmam diye çıkıyorsun söylüyorsun. Rahmetli Erbakan onların on, onu çıktın manşetler atıyorsun. Menderes'i idam ediyorsun büyüklerini saymıyorsun. Devlet büyüğüne başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a ölmüşüne derisine küfür ediyorsun. Değil mi? Gezi'de yalan. Yurdumu milletimi özümden çok sevmektir. Yalan milletle kavgam var. Sen milletçi değilsin. Sen ulusçusun. Ulus. Moğol hükümdarının hükmettiği tebaaya verilen isim. Bunu da ilk defa söylüyoruz galiba senin olan. Ça Moğol hükümdarının bir, se bir dönemlik iktidarı. Senin işin onunla. Ülkü müksane ileri gitmekte. Şimdi bilinmeyen bir şey var burada. 1980'de Nurettin Ersin bir ekleme yapıyor buraya. 1980 darbesinde savundukları andımız darbe ürünü. 1930'u geçtik. Ey büyük Atatürk öldü duyamaz. Atatürk öldü duyamaz. Bütün nefisler ölümü tadıcıdır. Atatürk de bir gün öldü biliyorsun İsrail tarafından öldürüldüğünü. O bir tarafından da iddia duyamaz. Çocuk bir ölüye seslendi. Bak pedagoji ne hale geldi çocukta. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Hangi hedef o kadar muhayyel ki? Şimdi uzun bir dönem yaşamış. Çok çalkantılı dönemler. Hani Balıkesir Zanuş, Zanus Paşa konuşmasında hilafeti, hilafeti şeriatı Garra-i Muhammediye selam eden bir duruş. Daha sonrasında Kazım Karabekir'e dini Türkiye'den kaldırmamız lazım Kazım Paşa. Böyle olmaz ya hangi hedef? Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Sen kimsin benim oğlumu? Ben Türk'üm. Benim bütün ecdadım Türk. Benim buna rağmen diyorum ki sen ne hakla çocukları varlığını Türk varlığına armağan ettiriyorsun? Çocuk bir kere bilmediği bir şey okuyor. Bakın tekrar pedagoji andımız. Pedagojik cinayettir. Kaldı ki Türk diyelim Kürdüm. Lazım Çerkezim. Aleni insanlık suçu işliyorsun ve asimilasyon yapıyorsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi bunu ilk defa söyleyeceğim. Burada ben rica ediyorum. Bir dahaki programda iki sen ne yaparsak o zaman konuşalım bunu. Mustafa Kemal'in ne mutlu Türk'üm diyene sözünü izah ettiği bir konuşma var. 90 senedir milletten saklanır bu konuşma. Bu konuşmada eğer Türkiye sınırları içerisine girilip Türkiye için çalışılırsa bu sözün geçerli olduğunu söyler. Bu da bir ayrı bahistir. Bunu ben kamuoyunun dikkatine sunuyorum. Bu ne mutlu Türk'üm diyeneği 1994'te rahmetli Erbakan Bingöl'de izah etti. Tunturaklı bir izahtı. Sen bugün ne mutlu Türk'üm diye ne dersen. Kürdüm der, Lazım der, Çerkez eder. Birleştiren şeyler gidecek. Bölen şeyler gidecek. Birleştiren, birleştiren şeyler kalacak. Kural bu. Şimdi bu. Andımız kaldırıldığı zaman zorunlu din dersi kaldırılsın. Hayır. Türkiye'de bir din algısı var. İnsanların dini öğrenmesi lazım. Çünkü bizim gençlerimiz doğru din algısını bizim söylediğimiz şekilde herkes kendi ne göre bir din algısı savunuyor. Bizim söylediğimiz Hanif, İbrahim'i geleneğe uygun, devrimci, adaletçi, eşitlikçi, özgürlükçü, birlikçi İslam'dır. Şimdi bunu öğrendiklerinde o zaman emperyalizmi gezi maşasında işleri olmaz bizim çocuklarımız. Ha siz tabi İhsan peşine, Yaşar Nur'un peşine takılırsanız siz daha çok devrim adı altında İngiltere'ye maşa gençler yetiştirirsiniz. Şimdi bu gezideki arkadaşlar bunu iyi bilsinler. Bu ülkede dar ağaçlarında şapka takmadığı için insan öldürüldü. Anlamayana izleyeceğimi tenzih ederim. O arkadaş anlamayabilir. Şapka var ya evet. Onu başına takmadı diye öldürüldü adam. Torunlar dedem dedem diye ağladı. Bunlar bu ülkede oldu. Hani bunları bilmeden başbakan işte diktatör Erdoğan eğer öyleyse hani bugün de gördüğüm bir sözdür aktarayım. Allah böyle diktatörlerin sayısını arttırsın. 120 bin insan öldüren, öldüren Esad'a halk kahramanı burada başörtüsü serbest insanları özgürleştiren şeyler var. Bakıyoruz tek tek istersen gidelim. Hani arada bir sorumuz yoksa. Roman Dil ve, Dil ve Kültür Enstitüsü kuruluyor. Sizin Çingene diye aşağıladıklarınız için rejim, devlet, AK Parti bir inisiyatif oluyor ve Roman Dil ve Kültür Enstitüsü kuruyor. Mor Gabriel diğer adıyla Derin Umur Manastırı Arası Manastır Vakfı'na iade ediyor. Ve, ve batılı, e, batılı demokrasi diye hayran duyduğunuz Fransa'nın sürgün ettiği ikinci Allah sınıf Allah vatandaş düşünme, e, eyvallah, eyvallah, eyvallah. eyvallah. Olarak... okullardaki öğrenci anda uygulaması kaldırılıyor. Tabii rahatsız olabilirler. Ancak rahatsız olmana gerek yok bir ironi yapalım. E, dini inançlarını yaşayanlara, müdahale edenlere, engelleyenlere 3 senede hapis geliyor. Yani herkes kendisi evinde andımızı okuyabilir. Ancak benim elimde Kemalisi rejim var, benim önüme her gelene ben bu anda okuturum diyen faşist kafa artık o iflas etti, artık o oyun bozuluyor Türkiye'de. O emperyalist bir oyundur. Türkiye'yi bu tür faşizmlerle milliyetçilik adı altında, vatanseverlik maskesi altında bölmek o emperyalist bir oyundur. Bizim 80 senemiz gitti. O dönem bitiyor. O, o iş geçelim.